Az mı sana P U B G'de ders verdim? Şimdi mutluluğum olmuş senin derdin. Yıllarca insanları açıklarıyla gerdin. Eskiden ağzımdan düşen lokmaları yerdin. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad yolumuzda her zamanki gibi Erangel'ın Irzı Kırık Dragon Ball etkinliğinde. Hocam daha fazla kill, daha fazla loot için her şey. Bugün gerçekten kill rekorunu oynayacağım. Önüme gelen herkesi öldürmeye çalışacağım. Witcher bunlardan biriydi. Gerçekten Witcher dizisinin son sezonunu beğenmeyen tek ben miyim? Her yerde kımıl kımıl ses ve burada canlı canlı yatan bir Kadir. Deli Kadir ulan. Kadir'cim çok tatlı bir şekilde yattın. Bak yukarıdaki de abi diyor ben diyor etrafı diyor buradan rahatça kesebiliyorum diyor. Ama mermiyi yediği anda da bir kaçıyor. Hocam şurada bir kafa gördüm. Gımıl gımıl dolanıyor. Bak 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 tipe bak. Bir de abi diyor ben diyor lootumu yaptım diyor. Ah arkadaki kili çaldırdık konuşacağız diye. Ben diyor lootumu yaptım diyor, her türlü fight hazırım diyor ama beni gördüğüne çok sevinmemiş gibi. Hafif şöyle dışarıya doğru açıldım. Açıldığım anda da bir tane kırmızılım sana yandı canım gördüm. Çok tatlısın Bluzer. İsmini neden Bluzer koydum bilmiyorum. Keşke direkt Loser koysaydın. Bu ölüme daha çok yakışırdı. Ayak sesleri geliyor. Galiba bunun bir arkadaşı var. Kaldırıyor bunu şu anda.
I got supplies.
Kardeş aniden karşıma çıkmayın ha bak. Aniden karşıma çıkmayın diyorum. Necmi. Necmi gibi böyle Türk ismi koyan arkadaşları çok takdir ediyorum. Gerçekten. Geçen yükselen yıldızlar izledik. Abi bütün takımların ismi yabancı. Ondan sonra neden vurdun Barış abi beni? Yusuf mu? Hocam Yusuf da çok kral isimdir. Bir Mahmut olmasa da çok yakışıklı bir isimdir. Aha o ne lan öyle? Aha bir tane daha sürünen yakaladım. Bak tombağıma bak bak Ahmet Tombak'mışmış ismi. Bu arada bunu öldürünce niye böyle siyah duman çıkıyor ya? Herhalde efekti yükleyemedi oyun. Şu emülatördeki sorunları bir çözelim artık lütfen ya. Her tarafı görebildiğim şu benim mekana geçiyorum yeniden. Aha orada bir dıpırdak var. Bak ne güzel zıplıyor bak. Bak abi diyor ben zıplamayı çok seviyorum diyor. İsmi de diyor Captain diyor. Kaptan pilotunuz konuşuyor. Şu anda yaklaşık yüz elli metre yükseklikte. Hocam burada bir M dört bulduk. M dördü almak çok daha iyi olacaktır bizim için ama silah sesleri bir an olsun durmuyor. Ne güzel sıkıyorsun öyle havada karada abi. Çok seviniyorum böyle insanlar görünce. Tam burası bitti mi acaba dediğim anda kalabalık silah sesleri beni her zaman oyuna bağlar. Şimdi aniden karşıma çıkmayın, merhabalar. Çok tatlısın, duvardaki görmedim seni. Yok ya görmedim seni. Önce şu kilimizi çekelim de kombocu Necmi çok tehlikeli olabilir. Bu arada combo yapmayı özledim ya. Knight Online'dan mı başlasak hocam? Yok yok. Öyle fikirler yok artık, benim bir hayatım var. iki tane çocuğum var. Güzel bir bombaydı. Niye yemedin? Bak bir de kımıl kımıl üzerime geliyor bak. Allah seni kahretmesin Allah'ın Bluezer'ı. Kaç kere öldüreceğim bunu bilmiyorum. Bak bu da Bluezer'ın intikamını almaya gelen. Bunları az önce öldürdüm. Abi diyor çok güzel öldürdün, bizi bir daha öldürür müsün diyor.
Şimdi bu bombanın gerçekten kalitesi çok iyiydi ama pişirmede sıkıntı olmuş. Sakin ol. Sakin ol, sakin ol. Biraz biraz oynamamız lazım bunlarla. Devamlı adamları çok rahat bir şekilde öldürünce abi diyorlar sen diyorlar hile mi kullanıyorsun? Cart mı curt mu kullanıyorsun? Asla kardeşim. Saf yetenek. Zaten hile kullansam her gün video atarım. Çıkmıyor her gün. Bekle, bekle. Bekle, şuraya doğru bir bomba bu işi çözer. Sesini aldım, kaçma. Kaçaman, kurtulaman captain. Az önce kaptan şakası yaptım. Adam yeniden indi, yeniden öldü ya. Gerçekten üç kile iki kere bunlardan almak mükemmel hissettirdi. Şu an için burayı temizlediğimi düşünüyorum. Bir enerji basıp devam edeceğim yoluma. Şunların bir lootuna bakalım. İnşallah güzel lootlar bırakmışlardır derken sakin ol. Sakin ol, Allah seni kahretmesin. Bu ne kolsuzluk. Bir insan bir tane bile vuramaz mı ya? Gerçekten botun geldiği timing'e bakar mısınız? Atmaz normalde böyle seri seri. Ben adamla fightlarken abi diyor ben diyor her zaman arkanda diyor belireceğim diyor. Bak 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 nasıl eğimi koymuş bekliyor, görüyor musun? Lan nereye sıkıyorsun nereye, orada bir şey yok ki, nereye sıkıyorsun? Hocam bu arkadaşa bir güzel bir bomba atmak isterim aslında ama menzile girerken ölmekten korkuyorum. Bir de galiba bombam yok. Evet yokmuş. Bomban olmadan da bomba atmaya çalışmak. Aha bot geldi. Bak bot geldi, bot geldi, sen hala yoksun. Yok onu düşüremedik, dur sakin ol. Bak az kalsın seni düşürdüm zannediyordum biliyor musun Yusuf'cum, Yusuf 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 Yusuf. Kill rekoru denemesi için gerçekten güzel bir kille çıktık. Çok fazla kişi var oyunda. Bundan sonra dahasını bulmak lazım. Burada bir işaret bir şey atılmış hocam. Bir de buggy var. Aa ne kadar güzel, ne kadar tatlı bir senaryo. Hocam orada birisini de gördüm koştururken. Şu araçta dururken bir kere de canım gitmesin be. Evet kalabalar en az iki. Şu açıktakini çekebilir miyiz acaba ya? Çekemezsek yerimizi boş yere öğretmiş olacağız derken Berat tek yedim Berat. Berat tek yedim, kurban oldum. Allah, Berat'ın kili çok hain bir şekilde alındı. Hemen öbürünün de arkasına geçmeye çalışacağım. Şu anda o tepe avantajını alırsam büyük ihtimalle rahat bir şekilde öldürürüm. Şimdi burada bir yerde başka bekleyen var mı? Yok. Tek başınaydı o galiba. Evet seni gördüm. Açıkta ne güzel takılıyor ya. Kurban oldum. Abi diyor ben diyor açıkta takılsam da diyor arkadaşımın diyor öcünü alırım diyor. Bak bak Allah seni kahretmesin. Sana beş elli altı bile sıkmayacağım. Seni bununla öldüreceğim. Allah! Lan sen nereden çıktın? Puh! Allah kahretmesin abi. İki kayanın arasında nasıl göremedim gelirken ya. Güzelim çekil, deliriyorum böyle olaylara ya. Hocam onların öcünü alabilmek için en yakın buraya kadar sürüklenebildim. Buraya atladım. Şuradan bir iki loot bulursak çok tatlı bir şekilde onların üzerine tekrar oynayabilirim ama ayak sesi var burada, ne alaka? Hocam merhabalar. Siz nereden çıktınız? Ay kurban olsun Ahmet'im, Tombağım. Bu arada yeni transferlerim nasıl buraya orada? Tombak deyince aklıma Tospik geldi.
O arkadaşlarla da duo çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Aynı zamanda like atarsanız da çekerim. Bu arada işaret fişeği varmış ama galiba mermisi yok. Hızlı bir şekilde tabii beni öldürenleri bulmaya gidiyorum ama sanırım artık orada durmuyorlar. Şu an bu lootsuzluk gerçekten beni derbeder ediyor. Bu arada araç sesi, merhaba. Nasılsın? Nereye gidiyorsun, nereye? Lan nereye gidiyorsun? Çok yedin, kaçma. Allah seni kahretmesin. Çok yedin, kaçma. Hocam bu çok yiyip ölmeyenler beni delirtecek ya. yedi altmış ikiye bir şey yapmışlar. Eskisi gibi vurmuyor ya. Eskiden yedi altmış iki iki headshot vurdun mu düşerdin. Az önce de adama iki headshot vurdum, düşmedi. Bu da düşmedi. Şu an acaba farklı farklı iki headshot mı vurdum? İlginç bir şekilde beni hala orada zannediyorlar ya da o da başkasına sıkıyorlar hocam. Ben bunu çekerim ya bence. Bunu çekmekten başka şansım yok. Holo var sadece ama yine de o kafayı gördüğüm anda affetmem. Geldin. Geldin Emre'cim. Emre'cim hemen üzerine pushlayacağım. Sakin ol. Sakinliğini koru. Silahımı reloadladım. Hızlanmaya bastım. Şuradaki buggy'ye kadar koşarsam bu iş biter. Allah, orası da var. Hocam bunlar iki kişiydi. İnşallah ben gidene kadar kaldırmış olmaz arkadaşını. Çok tatlı bir win gelme, gelebilir. Çok fazla kill alabiliriz. Geldim. Selamun aleyküm. Allah! Allah, kontrolüm gitti. Kontrolüm gitti. Ya sıçarım böyle işin içine ha. Yapacağınız işe ha. beş yıldır oynuyorum şu oyunu. beş yıldır aynı şey. Araçtan her indiğinde mouse gidiyor ya. Abi hasara bak. Kili boş ver, hasara bak. Daha yirmi kişi vardı hayatta. on dakikada aldım üç bin hasarı ya. Yapacak bir şey yok kardeşim. Biz pes etmeye asla alışık değiliz. O win, o kill rekoru denemesi bugün gelecek. Yine herkesin içinden geçeceğim yere, içlerine doğru atladım. Hido nasılsın kardeş, çok tatlısın. Şapkan çok güzelmiş. Arada ver de kullanayım. Bu arada şapkayla ilgili çok çirkin anılarım var. Biraz cinsel, o yüzden anlatmayacağım. Üstten sesler geliyor. Burada niye adamı öldürüp bıraktınız ha? Utanmıyor musun bu adamı burada katletmeye? Allah seni kahretmesin. Beni de katlediyordu. Hocam canımıza bak. Gerçekten birisi osursa ben artık yokum. Aha yanıma doğru birisi geliyor. Bak bak bak, daha kit basmamı bekleyememiş. Hemen üzerime doğru puşluyor. Var mı böyle çakallık be kardeşim? Bu arada custard getirdiğin için çok teşekkür ederim. Hemen hızlıca skarlı aldım. Abi ne oluyor burada, her taraftan ses ya. Oo, aha arkamda bak bak, gök kubbenin içerisine geçmiş. Abi diyor, ben diyor burayı da çok güzel tutarım diyor ama benim mermilerimi tutmadı. Altımda silah sesleri var. Artık bunlar da gelecekse gelsin, gelmeyecekse ben geleyim. Aha gördüm seni. Seni gördüm, çok güzel. Bak bir de enerji içeceği falan içiyor. Bak bir de expert koymuş ismini. Ne expert'sin canım? Hemen sandığımızı açtık. Oo, Guru da çıktı sevilen karakterlerden. Bu arka taraftan da çok fazla ses geliyordu ama artık kavga etmektense zıplamayı, uçmayı tercih ettiler. Hocam nereye gidiyorsunuz ya? Böyle bir kaçış, böyle bir gidiş var mı Tyson? Bir de Mike Tyson'dan esinlenip ismini Mike Tyson koyduysan gerçekten çok canım sıkılır. Ulan o adam yaşlanmasaydı şu an boks ölmezdi diyorum. Şurada önümde sesler var ama gösteren kimse yok. Bir de en arka cepheye bakalım. Solumuzdaki sesler var ama kimse göstermiyor. Belki buradan birileri gösterir. Şu anda temiz gibi duruyor ama hiç kimseyi göremedim. Şu çatıdan bakmayı deneyelim bir de.
Evet, şu an görünürde kimse yok ama o tarafta az önce bana göstermeyenler bana sıkmayı tercih etti. E bunun bir bedeli olur. Gerçekten nereye bakacağını şaşırıyorsun ya. Her yer adam bak. Önüne bir dönüyorsun adam. Görüyor musun? Şu çaresizliği görüyor musun? Bir anda Allah bullak oldu ismiyle özdeşleşir gibi. Şimdi şu tarafı da kontrol ettikten sonra arkadakileri bitirmek istiyorum ama o içeride birisi var. Belki bombayı yer, belki yemez, belki iftara saklar. Hiç bilemiyorum. Yedin mi? Yok, yok, yok. Hiç oralı bile olmadı. Aha bunlar üzerime puşluyor bak. Açıktan bana geliyorlar. Ay kurbanı olsunlar size amcanız. Gel gel buraya doğru gel. Bekle, doğru pozisyonu bekle. Doğru pozisyon geldiği anda da indir yapıştır. Hocam çok tatlı düştü arkadaşınız. Siz de düşer misiniz? Siz de düşmelisiniz. Yangın. Yangınlar var hocam. İsmini Yangın diye okudum. İnşallah doğrudur. Bir ayak sesi geliyor. Neredesin? Aa! Direkt içeriye atlamak ha. Direkt buraya gelmek. Bekle, bu iş daha bitmedi, bekle. Direkt adamlar öldüğü bölgeye yeniden gelince gerçekten çok adaletsiz oluyor. Adam arkadan direkt benim orada olduğumu bilerek geldi ve killerimi de çaldı. İki saniyede bir de kayboluyorlar ya ortadan, deliriyorum. Bak orada bir tanesi de kaybolmaya çalışırken ağam diyor, ben diyor buraya nasıl düştüm diyor. Tam düştüydü, yeniden havalandı ama maalesef istediği gibi sonuç vermedi. Onun arkadaşı gelir mi acaba onu kurtarmaya bilmiyorum ama şu an bölgede benden başka birisi varsa da kilimi çalmaya çalışacaktır. O yüzden hemen killeri bekletmeden çekiyorum. Lan çok güzel killerdi şunlar, kaçtı. Ama neyse ki tepeden hala sesler geliyor. Aha orada bir araba bu tarafa doğru geliyor. Hocam araba daha doğru çıkıyor ama inşallah kaçmaktan kullanmıyordur o arabayı. Ya kaçarsan canımız sıkılır. Şimdi sakince beklememiz lazım. Burada bir arkadaş vardı. O da yok şu anda piyasada. Seni gördüm. Ne güzel durdun orada. E ne oldu? Eğim koyunca sende mi oldu avantaja? Headshot'ı yedin, sustun. E bu tedirginlikler olur tabii. Headshot yedikten sonra ağaçtan hiçbir göstermemek. Asla nefes almamak. Şu tarafa geçelim. Açı değiştirelim. Hatta şunu da lootuna bakalım. Lootumuz böyle wow iyi değil. Oo, bu arkadaşın lootu gerçekten wow iyiymiş. Bak bir de utanmadan hala sıkıyor başkalarına. Bu arada arkadaki sahilden de ses geliyor. Sen nereye gidiyorsun? Öyle bir kaçış yok brom be. Vallahi öyle bir kaçış yok lan. Öyle bir kaçış olsa ben de kaçayım yani. Canın sağ olsun da. O kaçışlara izin veremiyoruz maalesef. Hocam burada beleş bir tane kill buldum. Ne alakaysa birisi bunu düşürmüş bırakmış derken var birileri var. Sen yukarıda mısın? Allah! Sağım solum üstüm doluymuş hocam, ne alaka? Bu arada evlerden de sıkan var. Bir saattir oradayım, kimse gözü termiyor. Tam arkamı dönüyorum. Birileri sıkıyor. Sakin kalmamız lazım. Hoş geldin. Ne güzel geldin sürüklenerek, biliyor musun? Hiç sesini duymadım. Arkadaşın nerede? Arkadaşın orada. Ha, sakin olsun. Sakin olsun. Şuradan görebilir miyiz acaba? Gördük. Merhabalar. Nasılsınız? Siz mi sıktınız bana arkadan? Bana arkadan sıkanlara genelde sinir olurum. Allah! Bölgede biri daha varmış. Kilimi çaldım deme ya. Kilimi çaldım deme şerefsiz ya. Hocam şu an gerçekten aşırı sinirlendim. Onunla da görüşeceğiz ama şu sahildekiler geri mi geldi acaba? O taraftan da ses geliyor. Şu an çok tedirginim. Bu tarafa doğru oynayacağım.
Burada ilk öldürdüğüm adamın M yirmi dördü varmış altı x'le. Bak sabahtan beri bunu kullansak belki daha fazla kill çekerdik. Kısmetimiz böyleymiş aga. Şimdi şu sahildekilerden birini görüp çekersem bu iş biter. Evet, orada bir tanesini gördüm, eğildi ama çok net değil. Evde de birisi var. Bak bak bana bakıyor bak. Ay. Bu öldürdüm, bunu daha önce öldürmüştüm, öyle hatırlıyorum. Yine gelmişler o bölgeye. Galiba o bölgeyi çok seviyorlar. Arkadaşlarından birini gelirken vurursam bu iş biter. üç kişiler galiba. Tut! Çok güzel tuttun yangın. Sizi öldürmüştüm hatırlıyorum. Bekle bekle, hemen geleceğim, hemen geleceğim. Hiç canını sıkma. Uçacağız, kaçacağız, içinizden geçeceğiz. Şu saatten sonra beni asla kimse durduramaz derken maalesef özelliğim bittiği için durmak zorunda kaldım. Hocam o sislerin içindeler midir bilemiyorum ama bir bomba deneyip ondan sonra daha temkinli ilerlememiz lazım. İkisini de kaldırmış olabilirler. Tehlikeli anlar. Hocam bombayı yeseydiniz güzeldi be. Çok güzel bomba ama bunu yesen yemeyecek misin? Yok yemedi. Bekle bekle. Açı değiştirelim. Büyük ihtimalle buradan geldiğimi fark ettiler. Şu açıdan bakarsam sanki birilerini vurma şansım daha yüksek gibi. Evet önümde. Ya çok tatlı önümde bak, öbürü de orada. Abi diyor ben diyor bu içeride diyor cam bastığım zaman diyor kimse beni vuramıyor diyor. Bak kimse seni vuramıyor mu? Bak Allah seni kahretmesin. Ben bir bunu öldürmemiştim galiba. Bunu öldürmüş müydüm? Hiç hatırlamıyorum. Arkadaşı gelecek kurtarmaya acaba, onu bekliyorum ama çok da risk almak istemiyorum. Molotofla yakıp bunun kilini hanemize yazdıracağım. Yine açı değiştirelim. Kımıl kımıl ayak sesleri bak. Bunları vuruyorlar bunları. Bak görüyor musunuz? Bunları vurmak için kuduruyorlar, deliriyorlar. Biz çok fazla ses yaptık bence. Artık burada durmayalım. Bir tık şu balkonda bekleyelim. Şimdi bu açıdan da birisi gösterirse aslında işime gelir ama ana bölgedeki o benim kilimi çalan arkadaşla da katan, kapanmamış bir hesabım var. Bunlar çok göstericiye benzemiyor. En mantıklı hazır oradan ses geliyorken ana bölgeye dönüp oradaki arkadaşı vurup ondan sonra devam etmek yolumuza. Kardeş ben geldim, ben neredesin lan? Sabahtan beri bunu bekliyorum. Buradan bir yerden benim kilimi çalmıştı ama bak şu an bu tarafa kadar gitmiş. Ne tarafa kadar gittin? Çok güzel bir body. Bir daha göstermek ister misin? Açıktayım. Gösterirsen belki beni öldürebilirsin. Bak göster. Aha vallahi gösteriyor, can basmıyor. Can basmayanı yakarım Saner. Ay Saner gerçekten sancılı bir gidiş oldu. O bölgedeki kilimizi çalanlardan da öcümüzü almış olduk. Şimdi sahilde iki kişi var. Bunun lootuna hemen bakıp sahile gitmem lazım. Şurada airdrop var. Belki airdrop'a doğru giderler. Orada yakalarız onları. Hemen bunun lootuna bakıyorum. Sabahtan beri killerim şu Mosi ile çaldı ya. İnanılmaz gerçekten ya. Arabayı aldım geldim. İnşallah bu iki kişi duruyordur burada. Sabahtan beri defalarca öldürüp düşürmemize rağmen gitmedilerse hala buradadırlar diye düşünüyorum.
Şu anda bayağı kastı ama görünürde kimse yok. Kaçmış olamazlar derken hocam o teknedeler. Vallahi tekneyle loot'a gitmişler. Lan kalbim ne kadar temiz, tahmin ettiydim bunu. Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Tutmam şunu. Çok güzel bir headshot. Bak kas gücü boşa harcadın, görüyor musun? Bak bir de suya girdiler ya. Abi diyor ki suya girince diyor kendimi diyor ölümsüz hissediyorum diyor. Bak. Bak içeriye sakın girmeye çalışmayın. Teknenin şöyle canını azaltayım da tekneye binmeye çalışırlarsa kaçamayacakları pozisyonda kalsınlar. Bu arada yanlışlıkla birine vurdum. Birine alttan böyle vurdum. Bak bak bu diyor ki yüzerek kaçılıyor diyor ya. Nereye gidiyorsun? Nefes alamıyorsun ama ha, bilgin olsun. Nefessiz kaldın, çık. Çık lan, suya öleceksin, çık. Bak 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 kafayı çıkartmıyor bak. Çıkart lan kafayı. Bak öbürü de hala onun peşinde. Çıkarttığın anda gidersin işte kafayı. Bak bu kafayı çıkartmak çok tehlikeli. Sen neredesin? Çünkü seni yakaladım, merhaba. Tam da nefesin bittiği anda yakalamam hoş mudur değil midir? Bence hoştur. Öleceksin. Nefessizlikten öleceksin. En iyisi benim vuruşumda öl. Yangın ikinci kez, üçüncü kez, kaçıncı kez bilmiyorum. Düştü ve öldü. Çok tatlı iki kill de aldık. on altı kill'le çıktık. Az önceki oyunda mı on altı kill'le çıkmıştım bölgeden bilmiyorum ama bu sefer bayağı uzun sürdü. Oyunda sadece on yedi kişi kaldı. Rekor istiyorsak daha agresif oynamamız lazım. Buradan zırh ve bomba aldım. Gerçekten ikisi olmadan çok sıkıntı yaşayabiliyoruz. Bir vuruşa tek gitmek istemiyorum. Galiba burada bir yerde kapışıyorlar. Evet, araçlar burada. Evlerde mi kapışıyorsunuz? Hocam aha gördüm sizi. U A'dasınız. Ne kadar tatlı. Allah aşkına beni bekleyin. Biraz da benimle fightlayın lan. Bak hemen kaçıyor hemen. Öbür sıkan da göremedim ki nereden sıktığını. Kardeş buradayım lan. Bak hiç oralı bile değil ya. Aracı çevirmekle uğraşıyor lan. Biraz yaklaşaydım bari be. Aha. Vallahi bak biri de pencereden sarkmış. Abi diyor bana diyor pencereden sarkınca diyor hiçbir şey olmaz diyor. Nasıl bir şey olmaz lan? Şöyle gidiş yoluna yer misin? Tut bakalım. Ay kanadı. Kanadı kanadı. Vallahi kanadı lan. Düşmen lazımdı orada. Aha. Bir tane herhalde orada araba parkuru var. Par- araba parkuru, araba standı var. Oraya gittiler. Yani yapacak bir şey yok. Peşlerinden gideceğiz. Dur fasulyeyi yemeden önce bir tık uçalım da ondan sonra bir daha yaparız. Bence gayet iyi ilerledik. Tahmin ettiğim gibi araba standının oradalar. Hocam araba standının oradan biriyle fightlıyor musunuz? Bana mı öyle geliyor? Şu an sizi çok göremedim ama seni gördüm. Ne güzelsin Punisher. Tut bakayım bir daha. Çok güzel tuttun. Ölme. Ölme! İkinciyi tuttun, öl artık ha. Hocam iki tane yediysen ölmelisin. Lütfen birisi kaldırmasın. Vallahi geldi kile. Oy, on yedinci kill geldi. Tadından yenmez bir şekilde geldi. Şimdi şu taraftan sıkanlar var. Orada bir motosiklet görüyorum ama mesafe gerçekten çok fazla uzak. Hafiften yaklaşmaya çalışıyorum ama sanki beni hala bilmiyorlar gibi. Tutar mısın? Çok güzel tuttun. Tuttuktan sonra ama şu kımıl kımıl hareketleriniz hiç hoşuma gitmiyor. Seni de gördüm pembeli. Pembeli sen de çok güzel tuttun. Hocam birer tane tuttunuz. Lütfen diğer takımlardan odağınızı çekip bana döner misiniz ya? İnanılmazsınız şu anda.
Herhalde önlerinde de birisi var. Evet, orada sis falan atılmış. Şu an görünürde kimse yok ama hem önlü hem arkayla fightlıyor gibiler. Allah, ne tarafa uçtular acaba, bana gelirler mi? Sanki benimle alakaları yok gibi. Bunlar o tarafa doğru kaçan adamların peşinden uçuyorlar. Seni gördüm. Oraya kadar uçmayı başardın mı? Tut bakalım, yine kanadın. Yine kanadın pembeli ama bu kanamalar gerçekten senin ölmenle sonuçlanmaması benim çok sinirimi bozuyor. Alanı da o tarafa verdi. Biz de yavaştan o tarafa geçmemiz lazım ama ne yapsam, bunların bıraktığı aracı mı alsam acaba ya? Evet, sağ taraftan sesler geliyor ama o sesler şu anda benim görüş mendilimde değil. Bunlar mendilimde mi derken hafiften görüyorum ama çok net değil. Bak nereden bakıyor bana bak. Bak eğim koyuyor bana, yine yedin. Lan bu kaçıncı işin, geber artık be. Allah Allah. Hocam adam yemekten bir hal oldu ya. Bu ne sinir bozukluğudur ya. Vallahi şu sağımdakilere odaklanamadım. on taneden fazla mermi sıktım. M yirmi dört mermim kalmadı artık. Adam yine de gerçekten yiyip yiyip ölmüyor. Ama bir noktada bir headshot'lık işi var. Buggy'de misin? Hayır bak hala bana sıkıyor bak. Hala bana sıkıyor gruba. Aa! Aa! Ya yemin ediyorum yüz tane sıktım. Adam bir tane A W M attı ve öldüm. Böyle bir saçmalık yok. Bak yine üç bin hasarı geçmişiz. Yine sonunu getire. Yine oldu başaramadıklarım. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.